Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin yapmaktan asla sıkılmadığı, çikolata sevenlerin özellikle bayılarak tüketeceği harika ıslak kek tarifim var. Tam tutan ölçüleriyle nefis brownie tadında ıslak kek tarifimi denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimin hemen yapımına geçiyorum. İlk olarak oda sıcaklığındaki dört adet yumurtamı uygun bir karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Daha sonra içerisine bir su bardağı toz şekerimi ilave ediyorum. Mikserimle yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Kekinizin ne kadar yumuşak ve güzel olmasını istiyorsanız bu aşamayı gayet güzel yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi benim yumurta ve şekerim çok güzel bir şekilde kabardı ve köpük köpük oldu. Bu aşamadan sonra içerisine bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağımı ilave ediyorum. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ve bir miktar daha karıştırmaya devam ediyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitre. Bu aşamadan sonra kuru malzemelerimi ilave ediyorum. bir paket kabartma tozu, bir paket şekerli vanilin ve üç yemek kaşığı kakaomu içerisine alıyorum. Üzerine iki su bardağı unumu da ekledikten sonra mikserimin düşük devrinde havasını söndürmeden kek hamurumu çırpıyorum. Tarifimde dediğim gibi toplamda iki su bardağı un kullandım. Un miktarı değişiklik gösterebilir arkadaşlar. İsterseniz kontrollü bir şekilde de ilave edebilirsiniz. Son aşamada hazırlamış olduğum kek hamurumun kıvamı bu şekilde. Akışkan bir kıvamı var. Çok cıvık veya çok koyu kıvamlı değil. Islak kekimi hazırlayacağım borcamımı, yani büyük boy dikdörtgen borcamımı aldım. İçerisine bir miktar sıvı yağımı ilave edip fırçamla borcamı güzel bir şekilde yağlıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğum kek hamurumun hepsini borcamımın içerisine ilave ediyorum. Tezgahımı birkaç kez vurarak hava kabarcıklarının çıkmasını sağlıyorum, daha düzgün kabarması için. Daha sonra önceden ısıtılmış yüz seksen yüz doksan derecelik fırınımda yirmi yirmi beş dakika içerisinde kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Pişirme süresi herkesin fırınına göre değişiklik gösterebilir. Kürdan testi yaparak pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. Kekim pişerken ben de sosumu hazırlamaya geçiyorum. Bunun için uygun bir tavamın içerisine bir çay bardağı toz şeker ve iki yemek kaşığı kakaomu alıyorum. Kuru malzemelerimi bir miktar karıştırıyorum. Daha sonra içerisine iki su bardağı süt ve bir çay bardağı sıvı yağımı ekleyip bir miktar daha karıştırıp ocağımın altını açıyorum. Orta ateşte sosum kaynayana kadar bekletiyorum.
Sürekli karıştırmanıza gerek yok arkadaşlar. Arada bir karıştırabilirsiniz. Sosum kaynama noktasına geldikten sonra içerisine yaklaşık otuz kırk gram kadar sütlü çikolatamı ilave ediyorum ve bir miktar daha karıştırıyorum. Daha sonra sosumu ocağımın üzerinden alıyorum, bir kenara kaldırıyorum. Kekim fırınımdan çıktı ve bir yedi sekiz dakika kadar ılımasını bekledim. Ilıdıktan sonra kekimi bu şekilde dilimlemeye geçiyorum. Kekim ve sosumun ilk sıcaklığı çıkmış olacak arkadaşlar. Benim gibi hazırladığınızda ikisinin de sıcaklığı tam denk geliyor. Ben kekimi bu şekilde dilimliyorum. Artık sosumu kekime dökmeye başlıyorum. Sosumdan kepçe yardımıyla alıyorum ve kekimin üzerine bu şekilde döküyorum. Gerçekten bol soslu brownie tadında nefis bir ıslak kek oldu. Sosumu döktükten sonra sosunu tamamen güzel bir şekilde çekmesi için yarım saat kadar dinlendiriyorum. Daha sonra üzerini süslemeye geçiyorum. Sizlerin vakti varsa daha önceden de hazırlayıp dinlendirebilirsiniz. Vaktiniz yoksa yarım saat kadar dinlendirmeniz yeterli olacaktır. Kekim sosunu tamamen çektikten sonra üzerini süslemeye geçtim. Üzerini süslemek için ben beyaz çikolata kullandım. Beyaz çikolatamı benmari usulü erittim. İçerisine bir çay kaşığı sıvı yağımı ekleyip karıştırdım. Daha sonra her bir dilimin üzerine gelecek şekilde poşet yardımıyla beyaz çikolatamı bu şekilde sıktım. Görüntüsü gayet güzel oldu arkadaşlar. Son olarak üzerlerine Antep fıstığı tozumdan da bu şekilde koyup süsleme işlemini bitirdim. Süsleme aşamaları tamamen sizlere kalmış. İstediğiniz şekillerde farklı malzemeler kullanarak da süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde süsledim. Hem görüntü olarak hem de lezzet olarak harika oldu. Sizlere kekimin iç görüntüsünü ve ne kadar ıslak olduğunu da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gayet güzel oldu ve sosunu tamamen çekti. Son aşamadaki görüntüsü de bu şekilde.
Tadım testi yaparak kekimizin kıvamına da bakalım. Dediğim gibi yumuşacık, bol soslu, brownie tadında herkesin yemekten vazgeçemeyeceği harika bir ıslak kek oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Tam tutan bir tariftir, gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni videolardan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşmaya çalışıyorum. Beni oradan da takip ederek destekleyebilirsiniz.